Bugün on beş Ocak iki bin yirmi üç yeni bir Yusufeli Baraj videosu çekmeye geldim.
Ahat Mahallesi Kötanet'in deresinde Halat şeyde Halat Köprü, belediyenin yaptığı Halat Köprü sökülüyordu.
Video... Evet. Ee, arkadaşlar videoya başlamadan önce eğer bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmanızı, eğer videoları beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, önerilerinizi yorumlara yazmayı rica ediyorum. Ve şimdi çekimimize başlıyoruz. Arkadaşlar Halat Köprümüz sökülmüş durumda.
Ahat Köprü, Ahat'ta Kötanet'in deresi.
Evet, Ahalt'ta Kotanet'in durası. Şurası şu birleşme yolu.
Mezbahanenin yanı.
Mezbahanenin yanı, artık burayı birçok izleyicilerimiz ezberledi. Eski trafik kontrolünün yapıldığı yer. Şöyle biraz köprünün üstüne çıkalım. Dün çekmiştik, sökülmüştü. Bugün de yine sökülmeye devam ediyor. Artık son kez köprünün üstüne çıkıyorum.
Gitme fazla.
Şuraya kadar bir şey olmaz herhalde. Su çok hızlı doluyor. Neredeyse yola bir iki metre kalmış durumda. Şu alt yolu artık belki birkaç gün sonra görmeyeceğiz. Şimdi burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. İleride bir işaret yaptım. Yaklaşık bir seksen metre falan da dünden bugüne su biraz daha ilçe yerine yaklaşmış durumda. Onu da sizlere göstereceğim. Yukarıda buluşmak üzere. Arkadaşlar şimdi Halat Köprüsü'nden gösterdiğim tarafa geldim. Şöyle Halat Köprüsü'ne doğru tekrar çekmek istedim. Dediğim gibi şu su çok hızlı doluyor. Ee, şu yol kenarlarında yaklaşık bir bir buçuk bilemedin iki metre bir mesafe kalmış durumda. Belki birkaç gün sonra bu şeyi de alacak. Yolu da su alacak. Şimdi buradan devam edelim arkadaşlar. İleride bir işaret koydum. Bugün kısa bir çekim yapacağım. Daha sonra ayrıntılı çekimlerle birlikte olacağız inşallah. Dün arkadaşlar çekim yaptığımda su buraya kadar göllenmişti. Şu anda burada Naci abimiz var. Naci abi de bizim köylü, eski belediye başkanımız Cemil Güngör amcamızın oğlu.
Naci abi de iyi bir pehlivandır. Benim e, lise yıllarında okuduğum dönemde e, güzel güreş yapardı. Karşısında rakip kalmazdı. Yusufeli'nin pehlivanları da meşhurdur. Naci abi, seni burada görmekten mutlu olduk.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ama geçen sene bir kaza geçirdi herhalde.
Evet, ağaçtan düştüm, ayağım kırıldı.
Evet. O o kaza seni biraz çökertmiş.
Şimdi iyiyim, şimdi gezebiliyorum. Biraz çökertti, evet.
Gönlü de güzel insandır, merhametli insandır. Abi senin de duygularını alalım. Buralar baraj altında kalıyor.
Vallahi duygularımız tamamen yok oldu yani. Böyle bir böyle bütün anılarımız buradaydı.
Evet.
Bütün yaşantımızı burada geçirdik. Çok mutluyduk. Altımızda nehir, yanımızda yolumuz vardı. Sebzemizi, meyvemizi ekerdik. Çok güzeldi buralar. Türkiye'de bulunmayan, emsali görülmeyen bir yerdi burası.
Evet.
Yani ararsan bulamazsın. Çoruh Nehri'nin kenarıydı. Balık tutmaya inersin, yüzmeye, serinlenmeye inersin. Böyle mesire alanı gibi burada gezebilirsin. Canı sıkıldığı zaman arabalarla gezerdik. Bağ bahçemizden üzümümüzü, her çeşit meyvemiz olurdu, sebzemiz olurdu. Onları topladık. Eşe dosta dağıtırdık. Yoldan geçen insanlara verirdik, hayır kazanırdık. Çok güzel şeyler yaptık buralarda yani.
Yusufeli halkı olarak bir aile gibi yaşıyorduk birbirine.
A- aynen öyle.
Hısım akraba gibi.
Yabancı insanlar, insanlar burada biz meyve topladığımız zaman onlara bir, bir böyle biraz poşetlerle falan meyve verdiğimiz zaman çok mutlu oluyordular. Onlarla bir bağ koyuyorduk. Onlar bize telefon falan veriyordular. Onlar hala arıyorlar. İşte böyle bir dostluğu, böyle güzellikleri arıyordular. Bir güzellikler yaşadık yani buralarda.
Evet.
Tanımadığımız insanlarla tanışabildik yani. Öyle bir yerdi burası.
Evet. Eyvallah. Naci abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Şurayı da çekelim, ondan sonra yine sohbet ederiz.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar dün su göllenmesi buraya kadar gelmişti. Hatırlıyorsanız buradan aşağıya inmiştim. Şimdi oraya bir işaret koydum. Öğleden sonra da bir bant getirip yapıştıracağım. Kırmızı bant daha belirgin olacak.
Yeni yapılan kölüğün önü.
Evet. Şuradan aşağı ineyim, o işaretleri size göstereyim. Şu anda saat kaç abi? Saat kaç şu anda?
Bakayım. on bir yirmi bir.
on bir yirmi bir. Arkadaşlar buraya bir işaret diktim. Böyle her on santim arayla da işaretledim.
Bugün on beş Ocak iki bin yirmi üç saat on bir yirmi bir. Ee, tam sudan yukarı baz alıp on santimetre alarak işaretledim. Yaklaşık en son işaret yüz on santim. Akşama da inşallah tekrar geleceğim. Ve bakalım ki bu su ne kadar yükselmiş olacak. Gördüğünüz gibi dün burada çekmiştik. Buradan yukarıya doğru yaklaşık bir seksen metre daha ilçe merkezine su yaklaşmış durumda. İnşallah çok böyle tarihi unutulmayacak anları da kayıt yapacağım Allah kısmet ederse. Bu yüzden kanalıma abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şuradan yine çıkalım. <clears throat> Abi gel şu suyun göllendiği yere kadar gidelim, oradan da dönelim. Arkadaşlar şuradayız.
Şu anda göllenmiyor.
Şimdi
Burası böyle zaten de o aşağıda gölleniyor.
evet.
Yani bak bak o daha akıyor bak şimdi.
Yani su evet.
O aşağıda akıyor. Burası biraz böyle.
Yok dün böyle değildi ama gel şimdi yukarı gidelim.
Şimdi yok biraz şey, biraz şey yapmış ama fazla değil. Bura böyle yani. Şimdi şu anda su oraya kadar göllenmiş. Bak şu ağacın, ağacın olduğu yere kadar. Mezbaneden yukarıya.
Şuradan bir adım sayalım. Buradan devam edelim. Bir adım bir metre olsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen.
Yeter yeter. Şu anda bir yeri belli. Akıyor bak.
Evet, şimdi burada da burada da arkadaşlar inebilirsem şuradan aşağıya ineyim. Şurada bir uçurum
Tamam. Oraya in bak. Düşersin.
uçurum var şurada. Buradan da ineyim arkadaşlar. Tam suyun geldiği yerle akıntı yerini görüntüleyeyim sizler için.
Gördüğünüz gibi artık buraya kadar göllenmiş durumda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.